Kuvvetleri günlük faaliyetlere ilişkin açıklama yaptı. Genelkurmay, P K K'lıların Uludere'deki Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı unsurlarına Doçka makineli tüfekle silahlı saldırıda bulunulduğunu açıkladı. Bu arada yedi terörist de teslim oldu. Genelkurmay Başkanlığı, bölücü terör örgütü mensubu bir grup terörist tarafından Uludere'deki Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı unsurlarına Doçka makineli tüfekle taciz ateşi açıldığını bildirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin internet sitesinden yapılan açıklamada dört Temmuz saat on üç otuz sekiz sıralarında yaşanan olaya ilişkin terörist ateşlerine unsurlarımız tarafından derhal ateşle karşılık verilmesi üzerine terörist ateşleri kesilmiştir. Söz konusu silahlı saldırıda herhangi zayiat ve hasar meydana gelmemiştir. Bölgede gözetleme faaliyetlerine devam edilmektedir bilgisi verildi. Ayrıca yine bölücü terör örgütü mensubu ikisi kadın altı terörist Şırnak Silopi'de güvenlik güçlerine silahsız ve teçhizatsız olarak teslim oldu. Bir teröristin de Şanlıurfa Ceylanpınar'da üçüncü Hudut Alay Komutanlığı unsurlarına silahsız ve teçhizatsız olarak teslim olduğu bildirildi.